Evet, Euroleague'de çift maç haftası salı akşamı başladı. Temsilcimiz FenerbahçeBeko Asvel deplasmanındaydı ama ben sıcağı sıcağına dün akşamdan başlamak istiyorum sevgili takipçiler. AnadoluEfes Zalgiris deplasmanında adeta bozguna uğradı. Sadece maçın ilk 3-4 dakikasında falan oyun içerisinde kaldı AnadoluEfes takımı. Daha sonrasında oyunun 5. dakikasından sonra Zalgiris'e Litvanya'da teslim oldu diyebiliriz. 96-70'lik gibi bir skor ortaya çıktı. İlk periyotta yenilen 34 sayı var arkadaşlar. Yani savunma anlamında ciddi bir şekilde hayalet rolünü oynadığı, Casper'laştığı bir durum izledik AnadoluEfes oyuncularının. Yani bu noktada baya baya pot altı savunmasında ciddi sıkıntılar gördük Anadolu Efes'ten. Dan Oturu'ya burada parantez açmak lazım. Hem Lig Radyo frekanslarında hem de burada çektiğimiz videolarda çok sık bir şekilde AnadoluEfes'i değerlendirirken üzerine eğildiğimiz bir oyuncuydu. Euroleague'de çaylak sezonu ama gerçekten bir Euroleague oyuncusu kazandırdı AnadoluEfes diyorduk Dan Oturu için. Hala da öyle diyorum ama son 2-3 maçlık performansı cidden hayal kırıklığı. Dün akşam Litvanya'da yine sahada yokları oynayan bir Oturu vardı. Hal böyle olurken diğer oyuncular da yansıyor. Bu işte Pleiss'ıdır, Tyrique Jones'udur. Pot altından yine verim alamayan bir AnadoluEfes takımı izledik. Clyburn takıma döndükten sonra biraz yine işin hücum kısmında top paylaşımı ve zorlama hücumlar izlemeye devam ediyoruz. Bu işte hala Erdem Can'ın Clyburn'lu oyuna takımı adapte edememesi durumundan da kaynaklanıyor. Larkin yine diğer maçlara oranla az top kullandı. Beaubois ve Elijah Bryant'tan fayda alamadı AnadoluEfes. Ama ben işin yine hücum kısmında değilim. Gerçekten Zalgiris karşısında hiç savunma yapamayan bir AnadoluEfes takımı gördük. Yani Bologna Barcelona galibiyetleri geldi. Bir heyecanlandı AnadoluEfes taraftarı ama daha sonrasında son bölümde kaybedilen Monaco karşılaşması ve bu karşılaşma, yani ben Anadolu Efes'in play-in'de yapacağını zannetmiyorum bu sezon. Onu belirteyim. Yani böyle dalgalı performanslar devam eder. Yani Cuma akşamı yine bir galibiyet bekliyorum mesela Anadolu Efes'ten Milano karşısında. Zor bir maç olacağını düşünüyorum. Galibiyet bekliyorum ama bu tarz dalgalı performanslar devam eder ve ben play-off'un da play-in'in play-off'un da geleceğini düşünmüyorum. Yine Erdem Can'ın da açıklamaları vardı. Maç sonunda yoğun takvimden, sıkışık takvimden bahsetti, sakatlıklardan bahsetti. Bunlar bir mazeret değil dedi ama bence mazeret. Deyip şöyle yine AnadoluEfes cephesini toparlayacak olursak bu dalgalı performansların devam edeceğini ve sezon sonunda Anadolu Efes'in çok da iyi bir sıralama elde edemeyeceğini düşünen taraftayım arkadaşlar. Buradan geçelim Fenerbahçe Beko'ya. Asvel mücadelesi kötü başladı ama iyi bitti diyebiliriz. Ya kadro kalitesi de aslında burada ön plana çıktı ikinci devreyle beraber. Hatta ikinci devre değil, ilk yarının son 1,5-2 dakikasıyla beraber ön plana çıktı. Wilbekin'in kritik şutları vardı ilk yarının son bölümünde ki 42-39'la soyunma odasına gittin ve ikinci yarıda da maçı sürklase eden taraf FenerbahçeBeko oldu. Yani 42-39'la değil 42-27 ile de gitse Fenerbahçe tıpkı ilk devredeki maç gibi yine Asvel deplasmanında da geri dönüp kazanabilirdi. Dediğim gibi yine tekrarlayayım, kadro kalitesi. İkinci yarı ile beraber pota altında Motley kullanımını hatırladı FenerbahçeBeko. Amin Noah'ya bir parantez açmak lazım değil mi? Parantez aç aç bitmez adeta Amin Noah'ya. Gerçekten bu iki maçlık Euroleague performansı üst düzeyde. Savaşıyor oyuncu. Yani Fenerbahçe basketbol takımı genlerine uyan bir oyuncu izlenimi veriyor bana bu iki karşılaşmada. Ki bence sözleşmesi de uzatılacaktır. Hatta maç başlangıcında da Jasikevicius bir şeyler denedi. Noah, Sertaç ve Papagiannis biraz daha size'lı bir beşle sahada kalmayı da yine deniyor Jasikevicius. Bu devam edecektir gibime geliyor. Yine Monaco karşılaşması var. Monaco deplasmanı var Fenerbahçe Beko'nun. Çok kritik bir mücadele. Monaco'da çünkü bir bakıma momentumu eline alan takımlardan bir tanesi. Anadolu Efes galibiyetinden sonra Partizan'ı da dün akşam mağlup etmeye başardılar. Çok kritik bir galibiyetti yine o Partizan galibiyeti de. Yani atletik gücü yüksek bir takım Monaco takımı. Her aslında programda, frekanslarda da söylüyoruz bunu. İşte Mike James önderliğinde yine o karşılaşma geçecektir. Biraz daha Mike James kontrolünde geçecektir ama Alpo Diallo gibi, işte Ottara gibi, Yakubu Ottara gibi, Blossomgame gibi yine bizi atletizm anlamında zorlayan oyuncular da çıkar. Burada reboundları biraz daha bu deplasmanda kontrol altına almak lazım. Çok da hani teslim olunacak bir karşılaşma değil, seyir zevki de yüksek bir karşılaşma bekliyorum. Monaco deplasmanında Fenerbahçe Beko'dan. FenerbahçeBeko şu anda bence iyi durumda. Sezonu da ilk 4 içerisinde tamamlayacağını düşünüyorum Sarı Lacivertlerin. Önümüzdeki videolarda hem çift maç haftasının sonunda frekanslarda hem de sosyal medya hesaplarında görüşeceğiz. Hoşçakalın.